Boyun fıtığıyla başvuran hastalarda her zaman %4'lük bir kısmı ameliyatlık, %96'lık ameliyatlık olmadığını belirtiyoruz. Ama %96'lık kısmı çok iyi seçmemiz, çok iyi ayırt etmemiz lazım. Bu tür hastalarda bazen basit ağrı kesicilerle tedavi ederiz. Bazen basit egzersizlerle, yüzmeyle, pozisyonla tedavi ederiz. Bazen radyofrekans lazer yaparak ağrı kontrolü yaparız. Ama bazı grubu da ciddi bir şekilde fizik tedavi uygulayarak boyun fıtığından kurtulmalarını sağlarız. %4'lük kısım var ki bunların da kesin ameliyat olması gerekir. Ameliyat olması gereken hastalar ciddi omurilik basısı olan, boyun ağrısı, kol ağrısı yanında kuvvetsizlik, uyuşmalar olan, dengesizlik olan, hatta idrar kaçırmaya kadar giden ciddi problemi olan hastaya boyun fıtığından ameliyat yerine fizik tedavi uygulanırsa bu hastaların Allah korusun felç olma riski bile vardır. Çünkü o parçanın kopup omuriliğe hasar yapması kalıcı bir hasardır. Geri dönüşü mümkün olmayan hasardır. Böylece bu hastalar omurilik hasarından dolayı felçle karşı karşıya kalabilirler.